Evet, e, özetle böyle. Şimdi Nazlı Hanım, e, çok güzel anlattınız. E, bir dayanışma oluşturmuşsunuz. E, Vista Türkiye'de e, de e, bunun içine girmiş. Şimdi nedir? Bana biraz e, klasik gelecek bu soru ama buradan bir girizgah yapalım biz sizlerle birlikte. E, mesela e, işte stajyerleri, e, staj sorunları var. E, işte öğrencilerin ya da bu konuda bir sıkıntıları var. E, nedir? Çekilen sıkıntılar nedir? Yoksa şimdi mesela Berrak Hanım dedi toplasanız yüzde on beş, yüzde yirmiyi geç. Burcu Hanım dedi ki yüzde on beş, yüzde yirmiyi geçmez toplamın içindeki payı dedi. Bir, bunu tabii arttırmak gerekiyor. İki, sıkıntılar nedir, sorunlar? Biraz sizin ağzınızdan duyalım. Size yansıyanlar vardır eminim.
Tabii var. Ee, yani aslında şöyle düşünür, düşünelim. Ben mes- ben avukatım bu arada. Denizcilikle ilgili iştigal eden bir avukatım. Ee, ama tabii biz de bu alanın içindeyiz. Ben mesleğe ilk başladığım zaman e, gemilerde sadece denizcilerin eşleri olurdu. Yani kadının gemideki varlığı onunla sınırlıydı. Aslında bin dokuz yüz elli beşte Deniz Harp Okulu kadın öğrenci almaya başlamış. Fakat uygulamada onları gemide pek görememişiz. Ticari olarak da çok yoktu. doksan birli yıllarda deniz, e, denizcilik fakülteleri kız öğrenci kabul etmeye başladı. E, doksan dokuzda bu bayağı arttı. E, ve biz de tabii gemilerde kadınları görmeye başladık. Ama hala sayıları çok az. Şimdi kız öğrenci sayısı arttı, bayağı arttı aslında. Fakat bu kız öğrencilerimiz staj yeri bulamıyorlar. Şimdi takdir edersiniz ki e, güvertede zabit olacak veya e, makine dairesinde mühendis olacak ve denizcilik fakültesinde okuyan bir kız öğrencinin erkek arkadaşları gibi e, staj yapması lazım. Yani gemideki hayatı görmesi lazım. E, bunun için staj zorunlulukları da var. Fakat e, gemi şirketleri kız öğrencileri staja kabul etmekte çok zorlanıyor. Zaten öğrenci kabulü çok zorken staja kız öğrencilerde ayrıca bir zorluk yaşanıyor. Bir kabul sorunu var aslında. Bu çok kötüyken nispeten daha iyi şimdi, fakat hala sorunlar var. Yani kız öğrencilerimize staj yeri bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Bize yazıyorlar, üyelerimiz arasında paylaşıyoruz. Belki bir yardımımız olur diye veya çeşitli etkinliklerimizde kız öğrencilere staj imkanı tanıyan şirketleri destekleyici, tanıtıcı bir takım destekler veriyoruz. Onlara da bir faydamız olsun, onlar da daha fazla kız öğrencileri kabul etsinler diye. Bu kız öğrenciler mezun olduktan sonra gemilerde iş bulurken de aynı sorunlarla aslında karşılaşıyorlar. Yani Türkiye'de biraz bu anlamda bir gelişme görmek için çalışıyoruz. Benim umudum var açıkçası, çünkü şimdi yeni nesil gerçekten eşitlikçi bir zihniyetle büyüyor ve onlar iş hayatına atıldıkları zaman Belki ilerleyen yıllarda e, hiçbir şekilde böyle sorunlar görmeyecekler. Yani yanlarında o birlikte okudukları kız arkadaşlarıyla gemide birlikte çalışmak onlar için bir sorun olmayacak. Hatta belki tercih edecekler. Fakat bu geçiş döneminde, yani bu nesiller arası geçiş dönemine rastlayan kesim biraz sıkıntı çekiyor. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz.